Efendim Derinlikler devam ediyor. Bugün matemi konuşuyoruz. Konuşması zor bir konuyu sizlerle konuşuyoruz. Ama konuşulması gerektiği için de konuşuyoruz. Değerli seyirciler, e, telefon numaralarımızı hatırlatacağım. sıfır iki yüz on iki üç yüz on üç elli iki sıfır iki ve üç yüz on üç elli iki sıfır üç. Bu arada Derinlikler danışma hattı telefonları da altyazı olarak geçecek. Evet Ayhan. <clears throat>
Evet. Yani tabii kayıpları konuşuyor sanki e, kayıp yok mu? Herkesin bir kaybı var Özkan Bey. Mesela sen çok büyük bir kaybın var e, çocukken. Babanı kaybettin. Ondan sonra da e, Darüşşafaka'da okudun. Bir e, yetim okulunda okudun, değil mi?
Evet, yani böyle çok genç yaşta e, babamı kaybettim. İşte ben dördüncü sınıftaydım. Arkadan hemen onun arkasından da böyle bir ilkokul dörtteydim.
İlkokul dörtte miydi? Dördüncü.
E, ve arkadan da bir de böyle yetimlerin büyüdüğü bir okulda. Ama işte Ayhan mesela orada o okulun içinde o acıyı paylaştığım için diğer arkadaşlarımla.
Ha, sonra benzer, sadece benim başımda değil, biraz önce senin de.
Evet. Ve nur içinde yatsın. O devrenin Darüşşafakası, Darüşşafakası'nın müdürü Nazım Antel yakın zamanda vefat etti.
Evet, evet.
Onun bir sözünü hiç unutmuyorum. Şimdi dedi ağlama zamanı değil dedi. Otur adam ol dedi.
Evet.
Bunlar çok önemliydi. Yani o devrede beni yüz yüze getirdi sorunla. Anneme de döndü dedi ki oğlunuz ağlayacak, ağlayacak, sonra da susacak, oturup bu okulu bitirecek. Yani bazen böyle bir takım radikal yaklaşımlarında çok çok yararı olduğunu görüyoruz.
Doğru.
Yani evet tamam ne yapalım ama artık hayat devam ediyor biçiminde. Burada şeyi senin biraz önce konuştuğumuz konu abi, bir de şu var Aytül sen de söyledin. Boşanmalar oluyor, ayrılmalar oluyor.
Ya değil mi? Değil mi?
İşte baba çocuğu hiç görmüyor.
Bu e, Özkan bahsettiğin konu e, Aytül ve Ayhan'ın da herhalde çok sık karşılaştığı, yani bize çok sık gördüğümüz anne baba ayrıldıktan sonra babanın hiç aramaması. Anneler için bu daha az oluyor da babanın aramaması ve babanın hiçbir şekilde çocuğuyla ilgilenmemesi belki bir ölümden daha büyük bir e, trav- travmatize edici olay olarak e, değerlendiriliyor.
İki kez, iki, iki kez sanki travma gibi değil mi? Hem yaşıyor hem ölüyor yani.
Değil mi? Yani ha baba e, hani <clears throat> ölümü belki kabullenişi daha kolay olabilir.
Yani çocuk o...
Değersizlik duygusu muhtemelen, pardon, eee, ortaya çıkıyor.
Tabii. Değil mi? Değil mi bu?
Yani baba yoksa ve ölmüşse, eee, veya anne yoksa ve ölmüşse aramaması, eee, çocuk çocuğa değer vermediği için olan bir şey değildir. Ondan dolayı bir suçluluk hissetmez çocuk. Aaa, ama varken, sağken, eee, kendisiyle iletişim kurmuyorsa ve aramıyorsa o zaman çocuk benim bir suçum var, bu benden kaynaklanıyor, eee, gibi kendi
Evet. Değersizim dediğin.
Evet, yani çocuk herhangi bir şekilde vedalaşamıyor.
değersizim.
Çünkü bir beklenti var. Her dakika geri dönebilir, her dakika gelebilir, arayabilir diye. Dolayısıyla e, vedalaşmadığı için de e, kaybına e, yönelik o, o duygularını tüketemiyor.
Evet.
Ve e, sürekli o beklenti onun o, her zaman onu yoğun bir şekilde yaşamasına neden oluyor.
Evet, İzmir'den Ayşe Hanım arıyor. Buyurun Ayşe Hanım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim.
Hepiniz hoş geldiniz. Tebrik ediyorum bütün ekip elemanlarını böyle faydalı bir konuyu gündeme getirdiğiniz için. Yalnız benimki biraz ilginç.
Sağ olun.
Ben eşimden e, bir sene önce e, resmi ayrılığımız olmamasına rağmen ayrıyım şu anda. Ailesinin baskısı yüzünden ve kendisinin baskısı yüzünden. Şu anda e, normal rutin işlerimi bile göremeyecek kadar e, son derece zor durumdayım yani psikolojik açıdan. Fakat maddi sıkıntıdan dolayı bir psikiyatriye gidemedim yani şu anda ücretler yirmi beş milyon e, ve bulunduğum yerde bir kaza olduğu için de devlet hastanesinde psikiyatri yok. Psikologlar da tam istediğim ihtiyacıma cevap veremiyor.
İzmir, İzmir'den arıyorsunuz.
İzmir Selçuk'tan arıyorum.
Ha, Selçuk. Ama İzmir'de çoğunda var birçok
Selçuk ama
Şimdi
devlet hastanesi.
Devlet, İzmir Devlet Hastanesi'nde,
e, maddi bir sıkıntım var benim. E, yani e, gidecek durumda değilim.
Hatay'da veya Alsancak'ta Devlet Hastanesi'nde var.
İki yaşın bir oğlum var kendimin.
Evet.
Ve e, üstesini aşamıyorum. Şimdi eşim sürekli hiçbir zaman için çocuğunu aramıyor ve e, maddi bir desteği de yok.
Peki eşinize eşinize bir dava açmadınız mı?
O işi var.
Yani nafaka davası, boşanmanız önemli değil. Boşanmayabilirsiniz ama bir nafaka davası açabilirsiniz.
evet, telefon kesildi galiba.
Evet.
Yani burada
Nurcan Hanım, evet Nurcan Hanım İzmir'den arıyor. Buyurun Nurcan Hanım.
İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar.
Ölüm insanlar için acı bir olay. Ama ölüm bir gerçek. Her insan bir gün ölür. Bu yüzden ben annesini babasını kaybeden biri olarak şunu söylemek istiyorum tüm insanlığa. Herkesin sağken kıymetini bilelim. Bütün insanların, sevdiklerimizin sağken kıymetini bilelim. Onlara gerçekten değer verelim, önemseyelim. O zaman bunu katla, buna katlanmak çok daha kolay oluyor.
evet e, aslında e,
Ben annemi babamı e, Allah'a şükür e, böyle bir vicdani huzursuzluğum yok. Ama onlarla mutlu günler geçirmemin, sevgiyle yaklaşmamın, değer verip onların değerini bilmenin mutluluğunu yaşıyorum. Bu yüzden bu acıyı daha kolay katlanıyorum.
Ne mutlu size efendim.
E, bu yüzden ben farklı bir boyutta bu şekilde ölümü değerlendirilmesi düşüncesiyle programa katılmak istedim. Teşekkür ediyorum efendim.
Evet. Çok teşekkürler.
evet benim söylemek istediğim şey var.
Çok özel.
Bu e, izleyicimiz ve herkesiyle de ilgili e, tabii yani kayıplar, herhangi bir şekilde kayıp, ne tür kayıp olursa olsun aslında e, yaşam boyu daha önceki kayıpların hepsini bir şekilde anımsatmakta.
Hı hı.
Ve e, verilen e, reaksiyon da daha önceki kayıplara bağlı olan e, daha e, gelmiş e, psikolojik yüklenmelerle ilgili de e, oluyor. Yani bir kayıp aslında sadece o andaki o, o nesne veya işte kişiye yönelik e, reaksiyonu doğurmuyor. Muhakkak daha önceden e, yaşanmış kayıplarla ilgili reaksiyonlara da bir e, geri çağrışım yaptırtıyor.
Çok haklısın. Geçenlerde çok yakın, eee, yeni bir, eee, hastamın, eee, böyle bir so eee, sorunu vardı. Eee, komşunun eşini kaybettikten sonra hastada çok büyük bir matem ve, eee, müthiş bir, eee, Ölüme inanamama, sürekli ağlama falan gibi şeyler vardı. Sonra birlikte incelediğimizde olayı, eee, babasıyla aynı isme sahip, babasının öldüğü yaşta ve kalp krizinden ölüyor. Hasta aynen babanın o yaşlarda yaşı küçük olduğu için tutamadığı yasını komşunun ölümüyle birlikte yeniden yaşamaya, yeniden babanın yasını tutmaya başlamıştı.
Evet, zaten bu e, tedavide özellikle psikoterapatik yaklaşımlarda tutulmayan yasları e, terapi seanslarında e, tekrar e, yaşatarak tutturmaya yönelik yaklaşımlar e, kişilerin e, yaslarını tüketmelerine çok büyük fayda sağladığı da biliyoruz.
Hı hı. Tabii. Gerçekten eğer, eee, kişi yasını yaşayamadıysa bunu bir şekilde hayat boyunca içinde taşıyor ve bir şekilde onu yaşaması gerekiyor.
Peki ne oluyor Aytül? Ee,
Bir kere patolojik yas, eee, ölen insanla, eee, yaşayan kişi arasındaki çatışmalı bir ilişkiden kaynaklanıyor aslında.
Yani orayı çok güzel açalım ki hastalıklı yas
Evet.
Hı hı.
dediğin şey nasıl bir şey?
yani tutulmayan yaslardan e, yani bir insanın bir kaybı oluyor ve kaybına bağlı yas reaksiyonunu yaşamıyor.
Pardon.
Yaşamadığı zaman, bu duygular tüketilmediği zaman daha ileriki yaşamında e, nasıl bir e, tepkiyle çıkıyor? E, yani bu aslında
Şeyi galiba söylemek istedi Aytül. Yani yasın değil mi? Ayhan'ın dediği e, süreçte süreçten geçtikten sonra hastalıklı bir şekilde tutulması.
Yani, eee, evet, eee
yani bir patolojik o anlamda tabii yasın e,
Patolojik yas, Ayhan'ın dediği biraz daha da farklı bir boyutu da var.
Farklı.
Yani eğer bir insan yasını yaşamazsa, yeterince o, o acıyı yaşamamışsa, eee, içinde bir suçluluk duygusu halinde süreç içinde karşısına.
evet, yani bir şekilde bu daha sonra e, bir başka depresyon şekliyle çıkıyor değil mi?
Elbette, elbette.
Evet.
Bir de bir başka şey var. Ö-, ölen insanı gerçekten artık, e, tamam, e, belirli bir süre, e, kabullenme süresinden sonra artık bir anı reprezentasyonu dediğimiz o insanın artık anılarımızda yer alması ve günlük yaşamımızın içinden çıkması gerek. E, telefon açan birçok kişide hala günlük yaşam içinde olduğunu gördük ölen kişilerin.
Evet.
E, kişiler onlarla olan iletişimlerini hala koparmamışlar, onları var zannederek ya da bir şekilde varlıklarını, e, kendilerine yaşatmaya çalışıyorlar.
Vedalaşamıyorlar.
Vedalaşamıyorlar. Bunun altında yatan şey aslında, e, ölen objeyle ya da ölen kişiyle olan, e, bir, evet, bir bağımlılık ilişkisi ya da bir çatışmalı bir ilişki ve, e, daha sonra ölen insandan sonra o ölen insana duyulan öfkenin kişinin kendine yönelmesi.
Simbiyotik ilişki mi acaba? Evet, evet.
Depresyonun altında yatan en önemli neden
Niye beni terk
Niye beni
o.
ettin?
bıraktın? Niye terk ettin?
Ölene karşı da bir, öl-, ölmek üzere olan insana da duyulan bir öfke var burada
Evet.
Tabii yani ölüp giden e, bir anlamda terk etmiş oluyor.
ve kendine yöneliyor. Terk etmiş oluyor.
Terk etmiş oldun.
Ve özellikle beni niye terk ettin? Beni yalnız bıraktın.
Hı hı.
Bıraktın, evet.
Sensiz ben ne yapacağım şimdi?
Evet.
Evet.
Deniz Bey İstanbul'dan arıyor. Buyurun Deniz Bey.
Ha, iyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim.
Ee, yaklaşık bir ay, yani bir ay bir gün önce e, ablam aniden bir beyin kanaması geçirerek vefat etti. Dört buçuk yaşında da bir oğlu vardı.
Başınız sağ olsun.
Ee, işte ben öğlen eve gittiğimde kendisinin ölüsünü buldum. İşte kapının arkasına düşmüş salonda. Çocuk da aynı odada sabah sekizden işte akşam üçe kadar falan kalmış. Yani bir yedi sekiz saatlik e, bir beraber kalma süresi var. Ee, çocuk dört buçuk yaşında. İlk başlarda bayağı bir hırçınlığı vardı. Şu anda o hırçınlığı atlattı gibi. Fakat bizim merak ettiğimiz e, acaba önümüzdeki günlerde, önümüzdeki yıllarda çocukta e, kötü bir etki, kalıcı bir etki bırakır mı böyle bir olay? Bunu öğrenmek istiyorum.
Kaç yaşında çocuk? Dört buçuk yaşında dediniz değil mi?
Dört buçuk yaşında değil mi?
Tamam.
Dört buçuk yaşında.
Deniz Bey, şu önemli, şu anda bir ay bir gün oldu dediniz. Ee, çocuğun izlenmesi, çocuğun davranışlarının yakından takip edilmesi, öyle değil mi Aytül?
Hı hı.
Ve ona uygun,
Yani
Çocuk annesinin öldüğünü biliyor mu? Ne şekilde, eee, ken çocuğa söylendi? Bu da önemli.
E, ikin, olayın ikinci günü e, bir psikoloğa götürdük.
çocuktan annesi
E, psikolog e, bütün olayın netliğiyle annenin öldüğünü, bir daha geri gelmeyeceğini söylememizi istedi. E, burada biz de kitaplara bakıyoruz. Orada da aynı şeyi söylüyor ve çocuğa söyledik yani annen öldü, bir daha gelmeyecek, şu anda cennette gibisinden olayı anlattık.
Hı hı.
Deniz Bey tabii şimdi çocuğun böyle bir şeyden yaşam boyu etkilenmesi söz konusu, etkilenmemesi diye bir şey söz konusu olmaz. Çocuğun bir şekilde bu hafızasına kaydoldu. Ama bu olumsuz ve çocuğun yaşamda uyumunu bozacak düzeyde bir şey olur mu? Büyük bir olasılıkla uyumunu bozacak bir şey olmaz ama hayatında tabii böyle bir kayıp, her kayıp insanların hafızasında bir kayda geçiyor. Ve bu kayıp belki daha ileriki yaşantısında bir başka şeyi kaybettiğinde, az önce Aytül'ün hastasında olduğu gibi tekrar recall olacak, tekrar yaşanacak. Ama
dileriz dört buçuk yaş olduğu için belki biraz
şu
Belki de
silik kaydolur.
anda pek fazla patolojik bir
silik, silik kalacak.
Çocuk
tepki beklenmez ama ileride muhakkak bunun izleri olacaktır.
Ama ama çocuğun e, bir destek görmesi lazım yani çocuğun o e, annenin olmayışındaki yalnızlığı fazla da hissetmemesi lazım. Tahmin ediyorum ailede onu o desteği verecek.
Muhtemelen aile çok sahip çıkmış bir,
Ha.
Evet.
eee, beraberler anladığım kadarıyla. Eee, a bir de çocukluk hafızasının, eee, çocukluğun o yaşı o ııı, amnezi, çocukluk amnezisi diye bir olay vardır. Hani, eee, beş altı yaşına kadar olan olaylar unutulabilir ama tabii bu olayın, eee, daha sonra, eee, birtakım a Ayhan'a katılmamak da mümkün değil.
Unut, evet.
Eee, farklı boyutlarda bir başka yasta, bir başka üzüntüde ya da bir başka, eee, anne yerine geçebilecek bir objeyle ilişkide ortaya çıkan bir sorunlar olabilir.
Veya herhangi bir kayıpla, yani ne bileyim bir sevgilisi olur. Ondan ayrılınca bile e, eğer ayrılık söz konusu olursa hatırlayabilir yani.
Evet. Çocuğu çocuğu bir şekilde, eee, sevgi ortamında büyütüp, eee, doğru davranmışlar şu ana kadar da öyle gözüküyor.
Evet.
Eee, ondan sonra bir sorun çıkarsa da profesyonel yardım almak herhâlde, eee, bilen yani çocuk psikiyatristleriyle en azından, eee, kendi branşım da değil, eee, konuşmak en mantıklısı diye düşünüyorum.
Evet.
Evet.
Abi birazcık da şeye gelelim. Yani artık çok ağır bir konuyu konuştuk ama sevgiliden ayrılma diyordun sen.
Evet. Sonuna geliyoruz, evet. Ee, evet, e, yani tabii e, ölüm.
O da bir matem.
O da hem de çok ciddi bir matem, e, bir e, duygusal e, bağın var, çok kuvvetli bir bağ.
O mesela on yedi yaşında sevgilinden ayrılıyorsun, Allah göstermesin, o yoksa dünyada yok diyorsun.
İşte bütün dünya yıkılır, bir dünya yok oldu, mahvoldu. Ve hep e, o blue çağında hepimiz aşık olduğumuz zaman herhalde bir daha başka kimseyi sevmem, işte en, en büyük aşkımı buldum, ilk ve son aşkımı buldum diye konuştuk veya öyle hissettik, değil mi? E, tabii çok önemli o ilk aşk.
E doğru değil mi o abi zaten?
E, tabii ilk aşk önemli. <laughs> Biraz tabii şeyini ama hakikaten sevgiliden ayrılmak, duygusal bağın olduğu birisine ayrılmak da çok büyük bir acı veriyor. Eğer bir aşkla patolojik bir anlamda bir tutku da söz konusuysa, biz bunu biraz önce de Ayhan'la konuşuyorduk, bağımlılıkta da benzer bir şey oluyor.
Evet.
Yani herhangi bir maddeye bağımlılıkta, alkole bağımlılıkta
Boşanmalar keza öyle değil mi abi böyle?
kestiğimiz zaman ne oluyor alkolü veyahut da eroini kestiğimiz zaman kişi ne, ne hissediyor? Çok büyük bir acı duyuyor.
Evet.
Çok büyük, bayağı böyle bir sıkıntı duyuyor.
Burada e, toplumsal e, işte e, konuya e, yüklenmeler de çok önemli. Yani işte mesela bir ayrılıkta e, işte nasıl yanıt vereceği e, genellikle e, bir öğretiye bağlı olarak da biçimlenebiliyor.
Evet.
Yani normal bir ölümdeki e, yasın yaşanması bir sürece bağlı olduğu gibi e, bir sevgili ayrılığında da e, verilen yanıtta da aslında bir süreç var ama bu sürece çok fazla müsaade edilmiyor. Yani seni nasıl terk etti falan gibi de böyle bir dolduruş olursa
Sosyal e, aynı zamanda şeyi de unutmayalım da yani süremiz bitti deniyor.
Hı hı.
Sosyal statüde de kayıp değil mi? Ciddi maddi kayıplar, ciddi işte ne bileyim prestij, prestijde kayıp.
Tabii.
Bütün bunlar da ağır matem olarak aileleri etkiliyor.
kayıpları e, konuşmak çok uzun sürüyor. Belki başka bir
Evet.
<laughs>
programda devam etmemiz lazım gelecek.
Evet. Aytül çok teşekkürler katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
Mansur abicim bu haftanın kitabı?
Bu hafta müsaade edersen Özkan, ben başka bir şey önereceğim. Kitap değil de film önereceğim. İki güzel Türk filmi oynuyor. Ben hem Derviş Zaim'i hem de Işıl Özgentürk'ü kutlamak istiyorum. E, Türk sinemasına Balalayka ve Filler ve Çimen gibi iki güzel filmi kazandırdıkları için. Eğer izlemedilerse izleyicilerin izlemesini isteyeceğim. Hakikaten hem oyuncuları hem bütün emeği geçenleri kutlayarak iki filmi de öneriyorum.
Bu arada e, Kemal Sunal'ı da rahmetle
Evet,
Evet.
anıyoruz.
Çok
Balalayka'da Kemal Sunal'ın anısına hakikaten bir sevgi filmi. Kemal Sunal'ı da rahmetle anıyoruz.
Çok güzel bir filmdi gerçekten. Ben de seyretme şansına sahip oldum.
Evet. Evet.
Değerli seyirciler, gelecek hafta farklı bir konuyla karşınızda olmak üzere. İyi geceler efendim.